Bazen bana diyorlar ki neden TikTok videosu çekmiyorsun? Yani TikTok videosu çeksen fenomen olursun falan. Arkadaş öldürseler girmem o topa. Neden? YouTube'da bile bana amca, dayı, dede, yaşlı buluyorlar beni. TikTok'a gitsem gömerler. Mecazi anlamda gömmekten bahsetmiyorum. Bildiğin cenazemi kaldırırlar. Meftayı nasıl bilirdiniz? Keldi demek. Hmm. Kel miydi? Keldi. Yaşlı mıydı? Yaşlıydı. Er kişi niyetine ve celle senayük falan diye gömerler beni, anladın mı? Bu arada kel, kellik demişken önümüzdeki günlerde kel erkeklere tavsiyeler diye bir video yapacağım ama şimdi oradan rol çalayım. Arkadaşlar birincisi kellik bizim tercihimiz değil. Yani dünyaya gelmeden önce böyle oyunlarda karakterini oluşturuyorsun ya, böyle saçları şöyle olsun, kaşları böyle olsun, işte ne bileyim boyu bilmem kaç olsun. Biz bedenlerimizi seçmedik. Yani benim tercihim değil bu. Yani kel olmak bir tercih değil arkadaşlar. Cerrahi bir operasyonla hususi kel olmuyoruz. Sanki öyle bir simülasyonda dünyaya gelmeden önce kel olmayı ben seçmişim gibi öyle sorular geliyor ki ne bileyim ulan ben. Yani ben sadece kelim ya. Keller Derneği Başkanı değilim ki. Harvard Üniversitesi'nden Keloloji Anabilim Dalı Başkanı Sayın Üzeyir Fil yanımızda. E, Sayın Fil hoş geldiniz. Neden kel? Yani e, keller. Keller? Neden kel? Ulan ne bileyim ben, Keller Derneği Başkanı mıyım? Efendim toplumumuzda kellere bakış açısı, yani keller olarak neler, ne gibi eksiklikleri hissediyorsunuz? Ya toplumumuzda size olan davranışlardan memnun musunuz? Efendim biliyorsunuz toplumumuzun kanayan bir yarasıyız biz. Devletimiz bize yeterince imkan sağlamıyor. Kel olmak çok zor yani. Böyle bir devletimiz bize imkan vermiyor. Lan bu ne lan? Böyle bir şey mi olur? Ya şaka bir yana öyle sorular soruyorlar ki sanki tarihte görülmüş ilk kel benim. Yani mesela abi yağmur yağınca ne oluyor? İşte kafanıza mı damlıyor? Yo, yani kiremitlerden oluklara, oradan giderlere <laughs> oğlum yani sanki bizim kafamızda çatı yok. Ah sen bilmezsin. O yağmurlar hep içimize akıyor gözyaşlarımız gibi. Benzini şelden aklı kelden alacaksın var mesela. Bunu soruyorlar bana. Ben ne bileyim. Yani bunu bir kel uydurmuş olabilir mi? Bunu siz uydurmuşsunuz. Ben sana sorayım. Ne alaka birader? Yani maden olan yerde ot bitmezmiş lafına inanmışsın belli ki. Yani bunu bir kel uydurmuş olabilir. Bu olsa olsa Shell'in viral reklamı falandır. Hangi kel çıkıp da <laughs> aklı bizden almanız gerek. Çünkü biz maden bitiyor bu kafada, ot da bitmiyor yani. Ot, saç, aklı bizden. Yani böyle bir hikayesi varsa ben bilmiyorum. Sen bana anlat. Neden abi? Ne alaka? En çok gelen sorulardan biri de şu. Abi kellerin libidosu yüksek oluyor diyorlar. Ne diyorsun? Şimdi ne diyeyim buna? <laughs> Yok bu oğlum. Kim diyor onu ya? <laughs> Uydurma. Tamamen uydurma. Yani ya da şöyle mi diyeceğim ben? <laughs> Oğlum sen ne anlatıyorsun? Karantinada duvarlara tırmanıyoruz.
Kaç buradan, çabuk terk et burayı. Yani böyle diyorum ya, sanki tarihte görülmüş ilk kel benim. Keller belgeseli çekiliyor sanıyorum. E diyorum ki nerede yayınlanacak bu? Keller nemli havaları severler ve her zaman üremek için hazırdırlar. İşte bir kel sinsice avına yaklaşıyor. Belli ki bugünü yalnız geçirmeye hiç niyeti yok. Kısa kuyruk daha önce hiç olmadığı kadar ateşli görünüyor. Ben yüz vermiyorum ha. Yüz versem kellerin tarihini soracaksın. Eminim kel oğlanı bir padişah sanan falan var. Yani sanki biz bir beyliktik, imparatorluk kurduk. Hükümdarımız da Keloğlan'dı. Sonra Moğol istilası zamanında asimile olduk. Dünyanın değişik yerlerinde dağıldık. Dünyanın her yerinde soydaşlarımız var. Keltoş Empire. Bu ne lan? Neyse konumuza dönelim. Ne diyordum? TikTok. Vine olsa tamam. O zaman yani Vine zamanı benim yaşım da biraz daha gençti. Ama TikTok olmaz. TikTok'a girersen beni defnederler. Patates eder geri gönderirler. Yani bir daha YouTube'da geri alır mı bilmiyorum. Hani şöyle diyebilirler. Şimdi git WhatsApp hikayelerini anlat bütün hikayelerini. Kovulabilirim YouTube'dan da. Bir yandan da şu var. Aslında ben benden genç kimselerle iyi iletişim kurabiliyorum. Zaten kanalımın takipçileri de yirmi beş otuz yaş arası kişiler. Yani benden küçükler. En azından YouTube öyle diyor. Ama YouTube'u da çok tabii dikkate almamak lazım. Neden? Çünkü diyor ki izleyicilerinizle ilgilenin. Onlarla diyaloğa geçin. Onlara kalp atın, öpücük atın falan. Ben de atıyorum. Ya arkadaş ben normalde böyle biri değilim ha. Adamın biri gelmiş videoya yorum yazmış, ben kalp atıyorum. Düşünün ne komik. Adamın biri başka bir adama kalp atıyor. Bu normal mi? Değil ama burası YouTube. Buralar böyle. Bu arada bu kısmı şaka. Ben sizinle sohbet etmeyi çok seviyorum. Öpücük de atarım, kalp de atarım, random gülme efekti de atarım. Atarım. Şimdi ben Ekşi Sözlük gibi anonim kimliklerin kol gezdiği bir platformda sekiz senedir aktif olduğum için genç kimselerle diyalog halinde çok bulundum. Çünkü orada bilmiyorsun kişinin yaşını bilmem ne. Ancak biz belli bir sohbetten sonra öğreniyorsun. Benden çok küçük kimselerle de diyalog kurduğum oldu. Az çok alt jenerasyonun jargonuna hakimim. Benim yaşımdaki her adamın kurup sürdüremeyeceği diyaloglar kurabiliyorum ben. Zaten orada tanıştığım kişiler de şöyle derler. Ya sayende işte büyümekten korkmuyorum. Ben otuz beşten sonra ölünüyor sanıyordum falan diye. Gerçi ben de öyle sanıyordum bu arada. Ama TikTok kreş gibi abi. Tamam ben bir alt jenerasyonun jargonuna, kültürüne, yeni bazı popüler kültür nesnelerine, popüler kültüre falan biraz daha alışkınım. Ya benim orada bulunmamın sebebi ancak Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu'nun müdürü gibi falan olur yani. Dedim ya jargonu az çok anlıyorum ama bazılarını da anlayamıyorum. Anlayamadığım ve hiç anlayamayacağım şeyler var. E, sanki ejderhası var. Yani sanki ejderhası var. E, belki var falan diye devam ediyor, tamam mı? Şimdi bunu anlamam güç. Neden? Çünkü bizim zamanımızda birinin şımarık olduğunu anlatmak için şöyle derdik. Mesela sanki paşa torunu mesela. Ya da mesela sanki sadrazamın sol yumruğu. Hani edepli kanalız ya, burayı böyle geçeceğim. Siz ayarlarsınız o kısmı. Sadrazamın sol yumruğu falan. O da ne garip bir şeymiş ya. Niye sadrazam? Niye yumruk? Değil mi? Yani hani sadrazam için değerli olduğunu, yani sadrazamın vazgeçemeyeceği bir şey olduğunu herhalde vurgulamaya çalışıyoruz. Niye sadrazamın sol gözü değil? Yani çok değer verdiği bir, atıyorum, tesbihi değil. Neden sol yumruğu? Bir de neden sol? Yani çok garip ya, anladın mı? Bir insan kendini niye sadrazamın sol yanındaki herhangi bir şey gibi hisseder ki? Bu da garip ama mesela şöyle bir şey gördün mü sen hiç? Ben var ya sadrazamın sol yumruğuyum falan gibi bir şey ben hiç denk gelmedim ama hani buna yaz çok imgelendirebiliyorsun kafanda. Yani bir imge oluşturabiliyorsun. Bizde bunlar vardı abi. Çok şımaran birine sanki sadrazamın sol yumruğu ya da işte sanki paşa torunu derdik. Ama mesela bunlar diyor ki sanki ejderhası var. Nasıl yani? Ne dedi? İnsan nasıl sanki ejderhası varmış gibi davranabilir ki? Ne dedi? Yani mesela akıllı ol yoksa evini yakarım, evine ateşler salarım mı dedi? De böyle düşündün. Nasıl bir tavrı vardı? Yani böyle hani sanki çok büyük bir hayvanı varmış gibi mi? Hani bir insan nasıl sanki ejderhası varmış gibi davranabilir? Başka bir insan da nasıl birinin sanki ejderhası varmış? Yani aranızda nasıl bir diyalog geçti? Nasıl bir tiyatro yaşandı orada? O ne dedi, sen ne anladın? <laughs> Bu nasıl bir karmaşa? Yani nasıl ikna oldun? Bak onun ejderhası olmasına demiyorum. Onun ejderhası olabilme ihtimaline nasıl ikna oldun? Arkadaşlarıma sordum. Dedim ki aga sanki ejderhan varmış gibi davranabilir misin? Hepsi dedi ki yapamam aga. Ya ben mümkün değil dedi. Sanki ejderhası varmış gibi davranma pratiğimiz yok bizim. O yüzden TikTok'ta ben beceremem. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.